Herkese merhaba. Gündem Galatasaray'da sevgili Ali Naci Küçük'le beraberiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk Doğaç.
Ee, önce kısa hatırlatmamızı yapalım. Ee, izleyicilerimizden FutbolArena YouTube kanalına abone olmalarını, beğeni ve yorumlarıyla bize destek olmalarını istiyoruz. Ve bir kez daha teşekkür ederim destekleri için.
Her zaman.
Ee, Pendikspor mücadelesi vardı. Ee, yarıda elektriklerin kesildiği bir ara. Pendik galibiyetini, Pendikspor galibiyetine rağmen Galatasaray'ın oyunu neden yetersizdi?
Ya bir kere ilk kırk beş dakikayı çöpe atan bir Galatasaray vardı. Bunun da sebebi belli. Çünkü Oliveira herkesi hayal kırıklığına uğrattı. Sonradan girdiği maçlarda gerçekten katkı sağlarken herkes Oliveira'nın daha fazla şans bulması lazım yorumunda bulunurken Oliveira ilk on bir çıktığı maçta çok kötü bir futbol ortaya koydu. Ya Okan Hoca'ya da demek ki hak <laughs> vermek gerekiyor. Net bir şekilde. Kazımcan hala Galatasaray seviyesinde değil. Ve belki de bu sezon en büyük hayal kırıklıklarından bir tanesi oldu Galatasaray'ın. Çünkü geleceğe dair Okan Hoca'nın planı Galatasaray'ın uzun yıllar faydalanacağı bir sol bek olacağını düşünüyordu. Ama Kazımcan kendisini bir türlü geliştiremedi. Bu çok açık ve net. Ve tabii ki bir de Tete. Yani ee, halı sahaya çağırırsınız Tete'yi. Pas atmaz, arkadaşlarını çıldırtır. O tip bir oyuncu. Yani ilk yarıda tek bir pozisyon var. Kerem'e ya da Icardi'ye verse yüzde yüz gol. Ama yine bencil davrandı. Ve e, golü de yapamadı. Galatasaray'ı da öne geçme fırsatından etti. E, daha önce söylemiştim. Yani Barış Alper'den hiçbir artısı yok Tete'nin. Ziyech'ten hiçbir artısı yok Tete'nin. Hani bir özellikle takımın e, en iyi ismi diyemiyorsun Tete için. Ve Pendik de çok iyi oyunu daralttı. Galatasaray'a çok fazla pozisyon imkanı da vermedi. Ama e, bir anlamda galibiyeti e, açıkçası yine Mertens'in oyun zekası ve aklı getirdi. Bakan bu golü attı ama Mertens'in çok büyük bir payı var. Doğru anda riski aldı. E, Okan Hoca bu kez çift forvete döndü. Orta sahayı boşalttı. Daha önce Efe'yle de konuşuyorduk. Efe'nin futbol bilgisine çok güvenirim. E, hafızası da çok iyidir. Okan Hoca bu riskleri aldığında geçen yıl Konya maçını kaybetti. Bu sezon Hatay maçını kaybetti. Ama bu kez bu risk üç puanı getirdi. Bakan bu değişikliği e, ve Galatasaray kazandı.
Evet, orada e, peki performansıyla dikkat çeken oyuncular kimlerdi? Mertens söyledin, Bakan Bey söyledin.
E, tabii ki Hakim Ziyech.
Hı hı.
Önce onunla başlayalım. Sonra da Torreira ile devam edelim. E, yani Ziyech zaten bu yüzden alındı. Galatasaray'ın e, şöyle bir özelliği vardır. Düşüşe geçen futbolculara hani can suyu, Florya suyu diyorlar ya. Florya suyu oradan geliyor.
Evet.
İşte örnek Melo Galatasaray'a transfer olduğunda İtalya'da yılın bidonu seçilmişti.
Evet.
İşte Gedson Fernandes vitrine çıkardı Gedson Fernandes'i Galatasaray. Mario Lemina Çok açık bir şekilde. Jason Denayer, Icardi'ye de bunu katabiliriz.
Hı hı.
Gerçekten. Ee, Hakim Ziyech de bu listeye girecek gibi gözüküyor. Zaten Ajax'taki performansı çok açık bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nde Hollanda devine inanılmaz bir sezon yaşatmıştı. Ee, inşallah bu fragmandır. Devamı gelir. Çünkü gerçekten kötü oynadığı iki maçta Ziyech sayesinde Manchester United karşısında bir puanı kazanan Galatasaray, Pendik'te belki stres yaşayacağı bir son bölümde e, maçı koparan e, kurtarıcı oldu deyim yerindeyse. Dilerim böyle devam eder. E, diğer taraftan Torreira. E, Galatasaray için hani Icardi'ye bunu söylüyordum. Allah'ın lütfu resmen. Muhteşem bir adam. E, buraya da çok iyi adapte oldu. Hani içimizden biri Icardi gibi. E, Devrim Özkan'la da olan ilişkisi gerçekten onun Galatasaray'a tutkusunu, bağlılığını, İstanbul'a olan sevgisini arttırıyor.
Hı hı.
E, dileriz ki böyle devam eder. Ama e, hem başarılı hem de müthiş bir profesyonel. Oyunu çok iyi biliyor. Pendik maçında da bir bölümde Kaan Ayhan sakatlanmıştı. Kendini yere bıraktı ve e, takımına e, bir anlamda çok büyük pozitif bir etki yarattı. E, ve çok sempatik. Maç sonunda bir Galatasaray taraftarına hem formasını hem de şortunu verdi. E, ya Torreira ile zaten Galatasaray uzun yıllar devam etmek istiyor. Yeni sözleşme yapmak istediği oyuncular arasında Torreira da var. Müthiş bir transfer. Hani Erden Timur'un en başarılı operasyonlarından bir tanesi. Ya Icardi'yi hep vitrinde olduğu için konuşuyoruz ama e, hani Oscar'lık transferlerden bir tanesi kesinlikle Lucas Torreira.
Evet. Evet, kesinlikle. Bir de e, ya Pendikspor'un stadıyla ilgili sormak istiyorum. Orada hani futbol oynanması bana açıkçası zor geliyor. Bir Süper Lig mücadelesinde oyuncuları o motivasyona hazırlamak. Sen ne düşünüyorsun onu da merak ettim.
Vallahi yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun verdiği birçok karara şaşırıyoruz zaten. Bu da onlardan bir tanesi.
Hı hı.
Evlerin arasında, apartmanların arasında bir stadyum. Daha önce de söylemiştim. Ee, ya orada güvenlik sağlayamazsınız. Çok büyük bir güvenlik açığı ve riski var. Allah korusun bir futbolcunun bir başına bir şey gelse hiç kimse bunun hesabını veremez. Marka değeri, marka değeri diyoruz. Apartmanların arasında neredeyse e, halı saha lokasyonunda Süper Lig maçı oynatıyoruz. Bu da bizim ayıbımız. Elektriklerin kesilmesi de zaten tesadüf değil. yirmi sene önce trafoya kedi girdi diyorduk. Bu sefer ne girdi acaba merak ediyorum yirmi sene geçmesine rağmen.
Hı hı. Evet, şimdi e, maça ve performanslara dönecek olursak Icardi'nin performansına düşüşte olduğu gözlemleniyor. E, Arjantinli gö- golcü bir süre dinlendirmeli mi?
Ya bazı futbolculara es veremezsiniz. O futbolcu sahada olmak istiyorsa dur diyemezsiniz. Icardi öyle bir oyuncu.
Hı hı.
Yıldız bir futbolcu. Ve e, belki de Galatasaray'ın artısı bu. Yani sakatlık yaşadığında toptan, maçtan kaçan değil, tam tersi fedakarlığa imza atıp takıma katkı sağlamak isteyen bir oyuncu grubuna sahip Galatasaray. Bunların başına tabii ki Icardi geliyor. Muslera'yı sayabiliriz, Abdülkerim'i sayabiliriz. Şimdi Davinson Sanchez'i sayabiliriz.
Hı hı.
E, bu Galatasaray için bir artı ama e, Icardi konusuna gelecek olursak evet bir es vermeliydi aslında Galatasaray teknik heyeti Icardi için. Çünkü Bakambu da bu şansı hak etmişti.
Evet.
Çok açık bir şekilde Bayern deplasmanında Avrupa'nın en formda stoperi Kim Min-jae'ye karşı golünü attı. Pendik maçında da kilidi çözen isim oldu. Ve çok pozitif. Hiç problem çıkarmıyor. Hiç küsmüyor. Hiç trip atmıyor. Çünkü buraya Icardi'nin yedeği olacağını bilerek geldi. Nöbetçi golcü olacağını bilerek geldi. Ama siz Bakambu'dan bir Gomis performansı sergilemesini bekliyorsanız ona mecburen süre vermelisiniz ve Bakambu bunu sonuna kadar hak ediyor. Icardi bu saatten sonra dinlendirilmeli mi? Ee, yani artık önümüzde çok kritik maçlar var. Icardi'nin de durmak isteyeceğini düşünmüyorum. Ama performansının artacağını şöyle söyleyebilirim. Artık antrenmanlara başladı. Ve eşi Wanda Nara da İstanbul'a geldi. İki haftadır yoktu Wanda Nara.
Hı hı.
Eskiden Sneijder için bunu söylerlerdi Florya'da. Llorente İstanbul'da değilse eyvah eyvah Sneijder bu hafta düşüş yaşayabilir derlerdi. Şimdi aynı endişe ve panik sanki Icardi için yaşanıyor. Ama Icardi'ye çok büyük saygı duyuyorum. Ee, neden? Ee, kolay değil. Eşi rahatsızlık e, geçiriyor. Çok ciddi bir sağlık sorunu var. Tedavi de oluyor.
Evet.
Ee, o yüzden duygusal bir oyuncu. Hani sevdiği insanlara tutkuyla bağlanıyor. Çok büyük bir tutkuyla. Wanda Nara da Galatasaray'da bunlardan bir tanesi. Ama Wanda İstanbul'a döndü. Ee, yani Galatasaray yönetimini ne yapıp edip Wanda'yı on iki Aralık'a kadar İstanbul dışına bırakmaması lazım. Çünkü Kopenhag maçı, Şampiyonlar Ligi finali niteliğinde Galatasaray için.
Hı hı.
Ee, Ben Icardi'den özellikle bu hafta iyi bir performans, atacağı bir gol Kopenhag'daki finale Galatasaray'ı daha moralli götürecektir.
Peki Bakambu'nun daha fazla süre alması gerektiğine katılıyor musun?
Çok net. Artık buna bir formül bulmalı Okan Hoca.
Hı hı.
Zaman zaman rakibe göre belki çift forvete dönecek eğer Icardi sahada olmak istiyorsa. Çünkü kenara da alamıyor Icardi'yi. Icardi hep oynamak istiyor. Ee, ama kesinlikle bu kareye Bakambu girmeli. Hak ediyor çünkü. Yani orada evet golün belki yüzde altmış yüzde yetmişi bence Mertens'in. Çok net bir şekilde. Ama takipçiliğiyle, fırsatçılığıyla Bakambu yine golü yaptı. O yüzden e, sonradan da olsa, hamle oyuncusu da olsa yirmi beş otuz dakika süre verilmeli maçlarda.
Hı hı. Barış Alper Yılmaz'ı Pendikspor'da e, sol bekte <laughs> gördük. En azından bir süre. Sence nasıl bir performans sergiledi orada?
Barış Alper kendini her gün geliştiren bir oyuncu. Bir de Türkiye'de bir gerçek var Süper Lig'de. Fizik gücü yüksek her oyuncu biraz oyun zekası varsa, futbol bilgisi varsa iş yapar zaten.
Hı hı.
Barış da e, her geçen gün üstüne koyuyor. Sol bekte e, sırıtmadı. İyi de oynadı. Yani bence Kazımcan'ın üç dört ayda yapamadığını tek maçta yaptı. Tek kırk beş dakikada yaptı.
Hı hı.
Çok açık bir şekilde. Ama Barış Alper'den daimi bir sol bek olur mu? Bunu tartışıyorlar. Bence olmaz. Rakip Pendikspor olduğu için bence sırıtmadı Barış. Ama e, iyi bir rakip karşısında. Çünkü Galatasaray'ın zayıf bölgesi orası. E, bütün rakipleri neredeyse e, Galatasaray'ın sol tarafından pozisyona girdi. Birçok rakibi gol attı o bölgeden.
Hı hı.
Yani offside çizgisini iyi kurmanız lazım. Kademeye iyi girmeniz lazım. Savunma E, tandemini iyi oluşturmanız lazım. Stoper tandemini. Yani Barış Alper sürekli bir sol bek olmaz. Fakat belki sürpriz şekilde hani bir maçlık Adana Demirspor karşılaşmasında Okan Hoca değerlendirebilir Barış'ı. Çünkü sol beke transfer yapacak. İlerleyen sorularda da anlatacağım.
Evet, şimdi Angelino'nun Galatasaray'daki geleceğini soracağım. Ayrılıyor mu? Son durum nedir?
Şimdi bu noktada Galatasaray Leipzig kulübünden bu opsiyon maddesinin kaldırılmasıyla alakalı istediği yanıtı henüz alamadı. Olumlu bir geri dönüş olmadı Alman kulübünden. Ajax'la görüşüyor Leipzig kulübü. Ve iki maç kaldı sadece opsiyon maddesinin devreye girmesine. Ve bu yüzden de kenarda tutuluyor. Süre verilmiyor Angelino'ya. Sadece bir maçlık hakkı var Okan Hoca'nın o opsiyon maddesinin devreye girmemesi adına. O hakkı da ben Okan Hoca'nın tecrübesinden dolayı e, Kopenhag deplasmanında Şampiyonlar Ligi maçında kullanmasını bekliyorum. Çünkü Angelino Galatasaray'da kalmak istiyor.
Hı hı.
Herhangi bir şekilde motivasyon, konsantrasyon eksikliği yaşayacağını düşünmüyorum e, Kopenhag maçında. E, fakat e, Galatasaray ya Ajax'a transferini ya da e, Leipzig'in o opsiyon maddesini kaldırmasını bekliyor e, Angelino için. Çünkü çok açık ve net e, şu anki performansına Galatasaray altı milyon euro vermeyecek Angelino'nun.
Evet, Salih Özcan transferi konusu var bir de. E, Dortmund'un bırakması zor diyordun. Son gelişmeler nasıl?
Evet ya, orta sahaya Galatasaray üst düzey bir oyuncu almak istiyor. Alacak da. Bu çok net. Ee, hani orada bir eksiklik yaşadığını düşünüyor. Ee, hem Erden Timur hem de Okan Buruk. Çünkü e, çok açık şekilde zaten transfer sezonu bittiğinde Erden Timur da açıklamıştı. Okan Buruk'un istediği isim Vecino ya da Amrabat'tı. Biz e, iyi bir altı alamadık dedi.
O yüzden Galatasaray bu açığı kapatacak. Salih Özcan adaylardan bir tanesi. Fakat burada asıl iş Borussia Dortmund kulübünü bu projeye ya da bu teklife ikna edemeyi, etmeyi başarmak. Yoksa Salih Özcan sezon başında da gelmeye sıcak bakıyordu. İşte Kaan Ayhan transferinde, Kerem Demirbay transferinde çok önemli rol oynayan Fatih Demirel'i Salih Özcan'ı da ikna etmeyi başarmıştı. Burada Borussia Dortmund için Galatasaray'ın teklifi de sekiz ila on milyon euro bandında. Alman kulübü bu rakam üzerinden Ocak ayında pazarlığa açık olursa Galatasaray Salih'i almak istiyor. Eğer ki olumsuz bir geri dönüş alırsa bir kez daha Borussia Dortmund'dan, o zaman yabancı üst düzey bir orta saha oyuncusu almak istiyor Galatasaray.
Ee, peki bir de Tete e, konusu var. Tete'nin verim alınmadığı gözleniyor. Beklenen verim alınamıyor yani Tete'den. Okan Buruk ve yönetimi bu konuda neler düşünüyor?
Fırsat transferi olarak yapıldı Tete, biliyorsun.
Evet.
Bedelsiz olarak alındığı için bir proje transferiydi, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Nasıl Zaniolo kısa vadede Galatasaray için bir fırsat transferi, ne diyeyim, fotoğrafına büründü ve Galatasaray o yüzden yatırım yaptı. İyi para kazanmak için. Tete'den de bu geliri elde edeceğini düşündü Galatasaray. Ama şu an için tablo hayal kırıklığı. E, Fakat hemen bir ayrılık e, ya da gönderilmesi söz konusu olamaz. Bonservisi Galatasaray'da. E, Ama şu anki kanat opsiyonları arasında bence en başarısız isim. Yani Ziyech'in, Barış Alper'in, Kerem'in, Zaha'nın gerisinde Tete.
Hı hı.
Hiçbir artısı yok ve Pendik gibi bir rakibe karşı dahi hayal kırıklığı yaratmayı başardı.
Evet. E, şimdi bir eskiden tanıdığımız bir kelimeyi soracağım abi. Çilek transferi gelir mi Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkarsa Galatasaray?
Eski başkanımız Ünal, Ünal Aysal'ın kulakları çınlasın. Ee, çilek transferi gelir mi? Yani orta sahaya gelir. Ya orta sahaya Galatasaray ee, transfer yapacak.
Hı hı. Salih Özcan olmazsa değil mi?
Bence Salih Özcan da çilek transferi.
Hı hı.
Ya bana göre öyle. Çünkü Torreira'yı tamamlayacak olan her hamle çilek transferi niteliğinde. Çünkü Galatasaray'ın bence tek defosu orada. Çok açık şekilde. Yani tamam, sol beki de sayarsınız ama sol bek için başka planları var.
Hı hı.
Hatta buradan girizgah yapıp devam edelim. Ee, Galatasaray Kasımpaşa'da forma giyen Yasin Özcan'ı istiyor. Ee, on yedi yaşında.
Hı hı.
U yirmi bir milli takımında forma giyiyor. Sol bekle beraber stoper mevkisinde oynayan bir oyuncu. Hatta Galatasaray'ın eski kaptanı Selçuk İnan Kasımpaşa'da E, sol bek olarak e, görev vermişti. Çok da başarılı performanslar sergiledi. Gelişime açık bir oyuncu. E, ve Sarı Kırmızı Kulüp bu noktada Kasımpaşa Kulübü'ne ilgisini de isteğini de iletti. Ve nitekim de Kasımpaşa Kulübü e, Ocak ayında oturup konuşalım e, şeklinde bir geri dönüş yaptı. Yani onlar da e, bu transfer pazarlığına son derece açıklar, hazırlar. Ve e, futbolcu da Galatasaray'ın kendisine olan ilgisinden, isteğinden haberdar ve tabii ki Galatasaray'da oynamak isterim şeklinde bir geri dönüş sağlamış. E, ama burada rakam önemli. Çünkü Kasımpaşa Kulübü e, Galatasaray'dan son on on beş yılda çok iyi para kazandı. Yekta Kurtuluş'la başlayan, işte Donk'la devam eden, Diagne ile final yapan bir periyot.
Evet.
Kasımpaşa Galatasaray transfer ilişkisi ki Diagne de on üç milyon euro gibi bir rakam kazanmıştı Kasımpaşa.
Hı hı.
E burada eğer ki Galatasaray'ın istediği e, rakamda e, uzlaşırsa iki kulüp, Yasin Özcan e, Galatasaray'a transfer olacak. Bunu da söyleyebilirim.
Peki Galatasaray'da devre arasında ayrılacak veya kiraya verilecek oyuncular var mı?
Evet var. Halil Dervişoğlu forma şansı bulamadığı için, unutulmaya bir anlamda yüz tuttuğu için e, ayrılmak istiyor. Kiralık olarak başka bir kulübe e, gitmesi planlanıyor. Burada e, Süper Lig, Almanya ya da İngiliz kulüpleri arasında bir e, görüşmeler var. Yani bu üç ülkeden birine gitmesi planlanıyor Halil Dervişoğlu'nun kiralık olarak.
Hı hı.
Kerem Demirbay mutsuz. E, forma şansı bulamadığı için mutsuz. E, burada oyuncu ve menajerine bağlı. Eğer bir teklif gelirse değerlendirilebilir. Ama asıl e, nokta burada Angelino. Yani Galatasaray Angelino'yla devam etmek istemiyor. Bu opsiyon maddesi olduğu sürece.
Hı hı.
Diğer bir nokta Victor Nelsson. Zaten ilan etti. Ee, çok açık şekilde açıklamalarıyla da Victor Nelsson. Ee, on milyon euro bandına yakın bir teklif alırsa Galatasaray, hem oyuncu için hem de Galatasaray için artık doğru formülün ayrılık olduğunun farkında. Hani derler ya, üçe beşe bakmadan Galatasaray çift basamaklı hanelere yakın bir teklif gelirse Victor Nelsson için e, bunu değerlendirmeye alacak. Onu da orta saha ve sol bek transferine finanse etmiş olacak. E, diğer bir noktada Ndombele. Büyük hayal kırıklığı. E, artık kalan dört beş maçtaki performansı e, kaderini netleştirecek ama zaten sezon sonunda Ndombele ayrılır. Ama Ocak ayında gider mi gitmez mi, orada biraz bence yabancı kontenjanı da burada etkili olabilir. Yani Nelsson, Angelino, e, bu iki futbolcunun geleceği Ndombele'ye de netlik verebilir. Çünkü yabancı kontenjanı dolmuş olacak Galatasaray'ın.
Orta sahaya takviye yapmak istediğinde.
Evet, son sorum abi. Ee, Zaniolo iddiaları doğru mu? Geri dönecek deniyor. Ee, bir bilgin var mı?
Sordum. Hiç böyle bir şey konuşulmamış. Ee, İngiltere'de mutlu Zaniolo.
Hı hı.
Gerçi gol ve asisti yok. Ama Aston Villa'da ilk on birde başlıyor. Hemen hemen her maça. Ee, ve Galatasaray'ın oradan otuz otuz beş milyon euroya yakın bir bonservis geliri elde etmesi söz konusu. Kontrattaki maddeler gerçekleşirse. O yüzden ben Galatasaray'ın geri çağıracağını düşünmüyorum Zaniolo'yu. Çünkü bir Zaniolo bir proje transferiydi.
Hı hı.
Çok net bir şekilde Zaniolo Galatasaray'da olsaydı çok farklı olurdu her şey bence. Hem Galatasaray için hem Zaniolo için. Çok büyük katkı sağlardı bu takımda.
Hı hı.
Ee, Tete, yerine alınan Tete hayal kırıklığı. Bence Zaniolo'nun yanından dahi geçemez.
Hı hı.
Performans olarak, futbolcu kalitesi olarak çok açık şekilde ama Zaniolo'dan zaten Galatasaray kısa vadede on beş yirmi milyon euro gelir elde etmeyi planlıyordu. Bunun ihtimali ve olasılığı varken böyle bir kontrattan Galatasaray'ın çıkma riskini alacağını düşünmüyorum.
Teşekkürler abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese de bizi izlediği için teşekkür ederiz. FutbolArena kanalına da abone olup yorumlarıyla ve beğeni butonuna basarak bize destek olurlarsa seviniriz. Herkese iyi haftalar.